Can ask the flowers, I sit for hours, telling all the blue.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Milky. Kanalımın adı da SoftBerry. Biliyorsunuz zaten. Şimdi bu videoda, bu video aslında benim ilk videom değil. Ama şimdi neden böyle olduğunu açıklayacağım. Ve neden videomun adı da şu an SoftBerry geri döndü, onu da açıklayacağım. Bu benim ilk videom değil. Çünkü ben aslında çok çok önceden video atmaya başlamıştım ama videolarım tutmadı diye ben biraz <laughs> sabırsız bir insandım. Tabii onun öncesinden yaşım büyüdü falan. Artık sabırlı bir insanım. Yani bir kanalımın büyümesini bekleyemiyordum. Bu yüzden video silip silip karakterimi değiştirip değiştirip duruyordum. Ve şu an karakterim böyle yani. Ve neden şimdi bu ilk video gibi duruyor? Çünkü ben bu yüzden <sighs> bir olay oldu. YouTube'um falan silindi. Yeniden hesap açtım. Sonra karakterlerimi değiştirdim falan. Yineden böyle oldu. Bu sefer artık net, bu ilk videom değil aslında. <laughs> Yine öyle. Öyle yapacağız. Neyse. Şimdi biraz kendimden bahsedeceğim. Benim adım Milky. Tatlı bir insanımdır. Yani nasıl bahsedeceğim, ben niye böyle bir şey yaptım? Bir tane kızımız var. Onun adı Chloe, evet. Sonra eşim var. Onun adı da Theo. Benim adım da Milky. Milky, Theo ve Chloe. Böyle kısaca adlandırmış oldum. Neyse, şimdi yalnız bu sesten dolayı özür dilerim. Bir tane çalışma vardı evde. Burası benim evim değil. Neden buradayım onu da açıklayayım. Ben doğallıktan <laughs> yanayım aslında ama bugünlük böyle oldu. Yani bir bahçeye rezervasyon yapıp da videomu orada çekemedim ve ben yeşil rengini de çok severim ama favori rengim mor. Bu da bilinmiş olsun. Buraya çiçekler falan var. Burada çekmemin sebebi çünkü ben böyle doğayı çok seviyorum ve orada video çekmek istemiştim. Ama olmadığı için bir tane evde bir tane evde bir tane odayı böyle yaptım. Neyse işte bu arada kanalıma hoş geldiniz.
Evet, bu video zaten çok uzun olmayacaktı. Şimdi size programımı söyleyeceğim. Salı, çarşamba, cuma ve pazar shorts atacağım. Kısa video yani. Cumartesi günü de uzun video atacağım. Ama böyle bir şey olduğu için cumartesi günü bu hafta cumartesi günü 2 video atacağım. Onun harici artık düzene göre devam edeceğiz. Hatta belki pazar da atabilirim uzun video ama benim şeyim böyle yani düzenlemem. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıydı bu arada. Bu yüzden bu video bu kadar. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bu arada eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.